Uh. Yeah. Uh.
Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Biz yine yollara düştük. Gece ikiden beri ayaktayız. Balık çekimleri vardı. Onları bitirdik. Şimdi nereye? Kendi çiftliğimize geldik. Bornova Özkanlar Bit Pazarı'ndayız. Pazarın etrafı bayağı kalabalıktı zaten. Pazarın etrafında arabayı koyacak yer bulamayınca biz biraz ileriye koyduk. Şimdi pazarda görüşmek üzere o zaman. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz. Pazar bayağı bir kalabalık, bayağı bir hareketli. O zaman biz de sizlerle beraber gezmeye başlayalım. Muzaffer Bey, hayırlı işler efendim.
Vay. Ee, Hasan Bey hoş geldin.
Aa, hoş bulduk beyefendi. Muzaffer abinin tezgahındayız. Bu sefer arka kapının oradan başladığımız için Muzaffer abinin tezgahından başladık. Daha yeni açıyor. Ne haber Muzaffer abi?
Sağ ol paşam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi, seni sormalı.
Nasıl işler?
He işte.
Ben gece ikiden beri ayaktayım, sıkıntı yok. Biz çalışıyoruz.
Gece ikiden beri ayaktasın.
Aynen.
Ulan biz kaçta geldik daha şeyiz?
<laughs>
He? Hiç.
O biliyor nerede olduğunu abi. <laughs> Dolaşıyorum abi, geleceğim yanına.
kırk beş mi?
Bir de biraz da içimizi ısıtalım. Halle bayağı bir üşüdük. Şimdi Yaşar abinin tezgahında, kendisi yok gerçi de. Bir Nescafe alalım. Hem içelim hem gezelim. <laughs> Yaşar'ı bulamayınca Hatice ablayı bulduk. Kahveyi ondan içeceğiz. Yaşar Bey nerede?
Merhaba Hasan Bey.
Merhaba Yaşar Bey.
Nasılsın canım?
Hamdolsun, çalışıyoruz efendim. Siz nasılsınız?
Hiç göremiyoruz abi. Çekiyorsun çekiyorsun ama neden göremiyor?
Geliyoruz. E sen göremiyorsun abi. Kanala abone ettik seni o kadar. O kadar bildirimleri açtık. Videolar geliyor.
Öpemiyor seni bir ya, öpemiyor.
Dur kapatayım öyle öp beni.
Nereden çıktı?
<laughs>
Hangi şeyde çıkıyor?
Bu şeyde çıkıyor, Şeşebenk'ten çıkıyor.
YouTube'da. Şeşe beşte.
Ya sen söyle, buna bakma sen.
<laughs> Tamam, ben telefonda ayarlayacağım şimdi onu.
Tabii Hasan.
İyi abi, koşturuyoruz. Geldik yine. Yakın zamanda geri döneceğiz zaten. Biz kahvemizi de aldık. İçimizi de ısıtalım tabii ki. Çünkü halle bayağı bir üşüdük. <laughs> Yolda gelirken de esasında kaloriferi açtım ama arabanın çok fayda etmedi. Biz üşüdük biraz. Kalabalığın maşallah var ama biz devam dediğimiz gibi bize uygun ürünlere fiyat soracağız. O ürünlere bakacağız. O ürünleri inceleyeceğiz. Devam. Hayırlı işler abisi, kolay gelsin. Ne yapıyorsun abi? Daktilo ne kadar? Murat abi. Bin lira. Sağ ol abi. Vay be.
Heykel ne kadar abi? Heykel ne kadar? Aynen. altmış lira. Tamam. Alçı bir heykel var. Güzel ürün. Dekoratif. Görseli çok iyi. Ama keşke pirinç ya da bakır olsaydı. Gerçi bakırda bu işlemi yapamazdınız ama pirinç üzerine güzel bir kalıptan güzel bir heykel çıkabilir. Ama porselen şey ne? Güzel ürün. altmış lira değer. Askılıklar ne kadar abi? Pirinçler. Askılıklar ne kadar? Aynen. üç yüz. Kaç tane var? beş tane. Biri farklı. Diğer dördü aynı. Bir de Levent abinin yanına uğrayalım. Bakalım buradaysa. Devam ediyoruz. Leva orada mı? Kıyafetler yok. Leva da gözükmüyor. Ama biz bir gidelim bakalım. Ağaç rende ne kadar abi? yüz yirmi. Bıçağı filan üstünde yok. Levent abi de yeni açıyor tezgahını. Saat şu an yedi civarı filan. İşte altıda pazar günleri biraz geç açılıyor. Salı günleri daha erken açılıyor. Ondan tezgahlar biraz geç açılıyor. Beyefendi hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne yapıyor yengem?
Pazarın, pazarın en güzel abisi geldi.
Kolay gelsin. Geleceğiz geleceğiz. Komple geleceğiz.
Ne?
Hoş bulduk abi.
Saygı sevgi bizden.
Sağ ol. Yaşar'dan kahveyi kaptım.
Parasını vermeseydi.
Vermedim sana.
Tamam. O kadar şeyimiz olsun yani.
Aa. <laughs> Aldıklarına saysın. <laughs>
Yani tabii canım, iyi bir tıra saysın.
Ne yapıyorsun Levent abi?
İyi abi, sen abi.
Yeni açılıyor.
elli lira.
Yeni açılıyor.
Yeni açtık.
İyi.
Ekmeğimizin peşine geldik. Çok şükür.
Maşallah abi. Allah daha çok versin.
Tezgahımızı süslüyoruz. Bir yandan satıyoruz. Daha da açacağız. Müşteriye böyle daha güzel sunumlar yapmak, daha güzel böyle mal.
Öyle öyle böyle böyle olacak işte.
Yani müşteri memnuniyeti çok önemli.
<laughs> Yani beni memnun ediyorsun abi sen.
Ya ben sana bayılıyorum zaten.
<laughs> Bakalım Levent abiden neler var. Tost makinesi de getirmişsin, üstü yıllandı. Yanından da bir şeyimiz var, Venüs'ümüz var.
Evet.
Yeşil şişemiz.
Bak böyle bir meyve suyumuz da var böyle.
Bal suyu abi. <laughs>
Akşam iki yudum aldım, çok güzeldi.
Ondan enerjiksin bu kadar.
Biraz da satayım diyorum, yolumu bulayım.
<laughs> Tamam abi.
Yani hem kafam güzel olsun hem cebim sıcak olsun.
Yani abi ikisi de sıcak kalsın. <laughs> Değişik formda bir balta tarzı bir şey.
Ustam balta ne kadar? iki yüz elli. Kutu ne kadar abi? Ağaç kutu.
yüz yüz ikisi.
yüz yüz ikisi. Tamam, teşekkür ederim. Kutu güzeldi ama ben o yaldız olan yerleri pirinç zannettim. Pirinç olsaydı güzel bir fiyat esasında, uygun bir fiyattı. Ama yaldız yapmışlar, boyama yapmışlar. Keşke pirinç olsaydı. O zaman alınırdı. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi, çok şükür.
Nasıl işlerin? Hareket var mı?
Gel şunları vereyim antik olarak.
Ne var bakalım bir.
Ben artık tek tük almaya başladım biraz.
Pazardan önceden almıyorduk da şimdi biraz. Ha, gümüşler mi?
Tarihi yazıyor üstünde. Seni izliyorum ha.
Sağ ol biraderim, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
on bin takipçi oldu mu?
Yok daha olmadı. Şu an bin dört yüzde filanız.
Ama alacaksın kızı hediye.
Alacağız canım, o kaçmayacak o.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle bizi bir güzel çekim yap da. Patronlarla birlikte.
Tamam hocam. Tezgahın maşallah var. Ona yani on bini bulsak da bulmasak da ona bilgisayarı alacağız ya. Yapacak kaçarı yok zaten. Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Hayırlı işler biraderim. Flamingo iş görür. Ama tanıdık esnaf abimize. Hayırlı işler beyefendi. Kolay gelsin. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Flamingo ne kadar? Flamingo ne kadar? Bin. Değer. Alım satım için değer. Ama şu kafamızdaki fikirler bir oturdu mu? Bu ürün alınır. Kuyruğu muyruğu falan hepsi yerinde. Güzel ürün. Evet, tanıdık ziyaretleri YouTube'daki bazı abonelerimizi gördükten sonra biz o zaman baştan bir başlayalım çekimlere yine. Aa, battı elimize. Ördeğin fiyatı ne? Ustam ördek ne kadar?
Bakıyorum abi.
Yeşil.
Abi dükkanda beş yüz elli diyoruz. Burada üç yüz elli lira.
Aynen.
üç sene önce aldık o fiyatlara İstanbul'dan.
Yani güzel ürün.
El emeği göz nuru.
Güzel ürün abi. Kaplanla bacak ne kadar?
Abi bacak normalde bin lira iş yerinde. Burada beş yüze veririm.
beş yüz lira.
İnan ki onun eli var, el beş yüz.
Aynen. Plastik değil mi?
Tabii tabii. Gördün mü Alparslan sana yere?
Ben yine de kendime
<laughs> Usta fotoğraf makinesi ne kadar? bin lira.
Abi ben poşetini versene.
Şu an kışlık sezon kıyafetler başladı artık. Ceketler, kazaklar. Misal ben de o şekil yapıyorum. Ya sezonuna göre işte kışın pantolondu, ceketti, kazaktı, uzun kollu tişörtlerdi. Onlar kış sezonuna doğru pazara getirip satıyordum. Şu an başlamış bayağı bir kılık kıyafet, ceket bayağı var. Abi hangi düğüne gideceğiz? <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Maşallah Orkun yerinde ama.
Evet.
<laughs> Ne kadar diyorsun?
Yerli yabancı hangi kime?
Ya normal ne? Şimdi iki bin beş yüz lira.
Normal iki bin beş yüz diyor.
Bir tuş eksik sadece değil mi?
Şu anda bir daha o tutuş çalışıyor.
Tamam, okeydir. Tamam abim, sağ ol, teşekkürler. Dediğimiz gibi ceketler, kıyafetler, kışlık sezonlar gelmeye başlamış artık. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Miğferler ne kadar?
üç bin abi takımı.
İkisi. Beşik ne kadar? yedi yüz elli lira. Çok bedava söyledin, yapma gözünü seveyim. <laughs> Biraz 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 şöyle yükselt. Hayır hayır, onu diyorum işte, çok bedava söyledin. Heh. Ya ben aldım, depoma koydum. Ya satılmasın ya, depoda kalsın yeter ki. Güzel bu. Beşik harbiden güzel. Beşik hatta çok ucuz, yedi yüz elli lira. Ya benim şu an işte kafamdaki olan hesapla depoyu kurmuş olsaydık ya o beşiği alayım, ister satılsın ister satılmasın. Satılmasa da olur, dükkandaki dekor amaçlı kullanacağımız için. Yani öyle bir rakam değil de arkadaş çok ucuz bir fiyat söyledi. yedi yüz elli lira bir fiyat söyledi. Ha benim elimde olsa beş bin altı binden aşağı istemem o ferforje ürünü. Çünkü işçiliği zaten o paralar yani. Yani yedi yüz elli lira hiçbir şey değil. Vay, Mehmet abimin tezgahındayız. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Seviyorsunuz. Aleyküm selam, size de hayırlı işler abi.
Allah hayırlı işler versin hepimize.
Sezona deli başlamışsın yani, böyle var ya, maşallah var yani.
Yok, sezon, sezon, sezonu açmadık daha.
Daha kışlıklar gelmedi.
Yok. Gelecek ama en yakın zamanda.
Şey ilk ilkbahara başladın ya.
Aynen aynen.
Tamam Mehmet abim, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah'a emanet.
Hadi hayırlı işler.
Selametle.
Bu adam bu yani kılık kıyafet ayakkabı sektöründe harbiden bit pazarında bir numara diyebilirim Mehmet abi için.
Bir ara havan çok aldım. Hatta bir toplu bir havan denk geldiydi bana. Bir elli tane yakın aldım. Ama satması ve satışı ağır olduğu için havan almayı bıraktım. Kışlık kıyafetler, sezonluklar gelmeye başlamış. Eğer biz de çalışıyor olsaydık, şu an için çalışıyor olsaydık, işte bu aylarda ceketler, kazaklar, dediğimiz gibi pantolonlar biz de bu, bu hafta büyük bir ihtimal getirmiş olacaktık. Çünkü sabahları artık hava ısınıyor. Soğuk. Ne yapıyorsun biraderim?
Sağ ol abi sen.
Sen bu hafta bayağı doldurmuşsun ya, maşallah var.
Antikaya dolduracağız.
Takunyalar ne kadar çifti?
Abi gümüş kaplama onlar. Büyükler yüz elli, küçükler yüz lira.
Aynen. Terkari zaten ya. Güzel ürün.
Çeşit çok abi. bin lira abi.
Abiler kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Traktör ne kadar abi? Traktör altı yüz elli lira.
altı yüz elli.
Kamyon? Yanındaki.
Bisiklet mi?
Yok kamyon kamyon. Mavi kamyon.
Kamyon beş yüz olur.
beş yüz lira. Güzel ürünler abi.
bir bin lira.
Aynen. Güzel ürünler abi. Büyüteçler ne kadar? Biri büyüteç zaten, diğeri pusula.
Pusula dürbün.
Dürbün. Aynen. Takım olarak.
Bu bin iki yüz lira.
Takım olarak değil mi?
Takım bin iki yüz lira.
Aynen.
Pusula beraber.
Bazı tezgahlarda hem esnafları tanıyorum hem de ürünleri biliyorum. Yani gittiğim bit pazarlarında, başka pazarlarda da hep tanışıyoruz, görüşüyoruz. Ondan direkt aynı ürünleri tekrar tekrar sormuyorum. Yeni gelmiş ya da tanıdığım, bildiğim esnaf abilerin, ablaların tezgahlarında yeni gelen ürünler varsa onların fiyatlarını soruyorum. Hem sizler için hem kendim için. Ondan. Aydın Bey. Sizi, sizi de çekeceğim Aydın Bey. Meşhur edeceğim sizi Aydın Bey. Hayırlı işler biraderim, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, iyi günler. Bu mu?
Kurban ne kadar biraderim?
Kurbağa yüz elli.
yüz elli.
El boyaması.
Bakır. Aynen. Şeyler, bakırlar.
Bu iki bin, bu bin beş yüz. Komple bakırdır, bayağı ağırdır bunlar.
Aynen. Etli ürünler zaten belli ya. Smackdown'cular takım olarak mı komple?
Smack, Smackdown'lar tane üç yüz.
Tane üç yüz.
Ama komple alırsanız şeyi hediye ediyoruz. Standı indirimde yapıyoruz.
Standı. <laughs>
Şu kolu bozuk olan yüz elli Hulk Hogan.
Aynen.
<laughs>
Ona dikiş mi atmışlar?
Evet, aynen.
<laughs> Bunları kendin mi yapıyorsun?
Bunu bir arkadaşım yapıyor.
Aynen.
Ben daha basitlerini yapıyordum ama o da bayağı detaylı yapıyor.
Aynen.
Daha yedi tane falan model var böyle farklı.
Aynen. Fiyat, fiyatları ne?
Bunlar yedi yüz lira.
Hı.
Işıklı modeller.
Tamam, okeydir. Aydın Bey.
Evet geldim.
Şş, su yok değil mi şimdi?
Hangi kanalda çıkacağız?
YouTube'da. Ayarlarız şimdi. Bir abone lazımdı zaten.
YouTube'dakilere selamlar.
YouTube'dakilere. <laughs> Ulan Aydın abi, ulan Aydın abi.
Ne diyeyim başka?
Herkese selamlar da. <laughs> Canın ne istiyorsa onu söyle abi.
YouTube'dakilere
<laughs> Vay ben senin. <laughs>
bak tabancam da var, bak ıslatırım bak.
Aman ha. <laughs> Dur kameraya vuruşturma.
İlk defa canlı yayın.
Sıkarım bak. Bak sıkarım bak.
Evet, dakikalar geçtikçe daha da <laughs> kalabalıklaşıyor. Çekeyim abi, ne demek? Direkt. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Maşallah abi. Güzel ürünler var abi, hayırlı işler. Saat geçtikçe hem esnaf kalabalıklaşıyor hem de müşteri kalabalığı bayağı var.
Boynumdan giyecek.
Biz çekiyoruz. Yaşar Bey, buyurun efendim. Geziyorum da hala. Geleceğim biraz sonra. <laughs> Hanımefendi pardon. Pardon hanımefendi. <laughs> Yenge ne yapıyorsun? Şu arkadaşım bana sarı ceketli olan arkadaşım borcu vardı da. Ha, ödemedi de bayağıdır.
Herkese borç takıyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsunuz abi?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
İyi geziyorum. Levan'ın yanında uğradım. Nasılsın yengem, iyisin? Hamdolsun yengem.
Biz de uğradık.
Tamam.
Şimdi birazdan bir daha uğrayacağız çayını içmeye.
Ona ben de geleceğim. O sıra orada buluşalım.
Tamam.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam hadi.
Bisiklet ne kadar abi?
Bin lira diyor.
Bilmiyorum. Zenit.
O dokuz yüz olur o.
dokuz yüz lira.
Sıfır. Daha film takılmamış makine. Bu da öyle.
Aynen.
bin dokuz yüz altmış altmış altı arası.
Leping. Okey.
Bakabilirsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hayırlı işler beyefendi, kolay gelsin. Ne haber abi? Nasılsın? Dur. Nasıl işler? on numara. Yeni açıyorsun daha tezgahı. Okeydir. Görüşürüz.
Adam hayırlı işler, kolay gelsin. Ne yapıyorsun abi?
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok şükür sizler de iyisiniz.
Hamdolsun abi. Maşallah yeni ürünler çok.
Eyvallah, sağ olun.
<laughs> Her zamanki gibi güzel tezgah.
Limon geliyor.
Aynen abi. Anahtar askılı ne kadar?
iki yüz lira bu.
iki yüz lira. Sadece iki şey yok. Çengeli yok değil mi?
İçinde pirinç anahtar şeyi de var bak. Çekeceği vardır.
Aynen.
Düşmüş onu buluruz bir yerde.
Yani saat ne kadar? Velis?
O üç yüz lira.
üç yüz lira. Dediğim gibi yeni ürünler gelmiş zaten direkt göz çekiyor abi.
Oo kankam nasılsın?
Vay vay vay. Şortçuyu da yakaladık.
Ne haber aga?
İyi şeyim, sen ne yapıyorsun?
İyi dolaşıyoruz.
Nasıl gidiyor? Hüseyin abinin her hafta olduğu gibi.
Standart bit pazarı gezintisi.
<laughs> Var mı şeyler buldun mu?
Var var olmaz mı ya?
Ne var?
Şu lambayı da çek.
<laughs> Alacağım seni.
Merak meraklısına kırk dokuz buçuk numara ayakkabı var.
Al bakayım. Şortçu bir şey değil mi? Senin kafandan daha büyük ha. <laughs>
Söylemeyeceğim. Ayıp olur seyircilere.
Tamam Aydın, Aydın, Aydın'ın orada buluşalım biz.
Anladınız siz. Tamam ha. Tom, Tombiş'in oraya mı gideceksin?
Tamam geliyorum oraya. Aynen.
Tamam.
Geliyorum. Hadi görüşürüz.
Lambayı çek, lambayı bak.
Çekeceğim işte. Senin bir bıraksan bir çekeceğim. Lambayı çekeceğim zaten. Lamba ne kadar Hüseyin abi?
Lamba dört yüz lira o lamba. O bayağı eski bir lamba.
<laughs> Aynen abi.
Bunun da şeyini koyalım.
Heh. Çekçeye de geldi. on numara. Abi takım üzerinde oldu mu daha da güzel olur. Geçen günlerde söylemiştim siyah beyaz fotoğraflar. Yani zaten eskiden Orhan Çanta yazıyor. Büyük bir ihtimal yetmişlerin ya da altmışların bir dükkan fotoğrafı bu. Siyah beyaz fotoğraflar satılıyor. Şöyle askeri. Çünkü bu insanlar büyük bir ihtimal yani benim dedemin dedesinin dedesiyle yaşıt bir insanlar. Onların yani yüzü gözükse de fark etmiyor, satılıyor. Wow.
İkinci Dünya Savaşı.
Aynen abi. on numara abi ya.
Bu da bizim Piri reisimiz.
Böyle ürün bulmak çok zor. Evet. İçini bir açabilir misin abi?
Ki kartpostalları.
Abi ben bunu sana beş senedir söylüyorum. Sen bu işi biliyorsun ya. <laughs> Yani. İşler. Motor on numara.
<laughs> Yengem hayırlı işler.
Hoş geldin. Ne haber?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi vallahi yengem, ben koşturmaya da.
Hoş geldin.
Tabii dernek başkanımız Serpil Hanım'ın yanına uğradık. Şimdi onlarla beraberiz. Benim abi çay. Eğer pazar günleri ya da salı günleri gelip burada tezgah açmak istiyorsanız normalde Face üzerinden de İzmir İkinci El Eşyaları Değerlendirme Derneği Facebook'ta bir kanal var. Oradan da ulaşabilirsiniz normal Messenger yoluyla. Ama direkt buraya gelip de de geldi. <laughs> geldi geldi çayım geldi. Direkt buraya gelip de de Serpil Hanım'ın masasında eğer yer varsa size yerden dolayı yardımcı olacak zaten. Salı günleri de yine sen de burada görüşecekler.
Aynen.
Aynen.
Salı ve pazar.
Şey için, Ala için o da sen oradasın yine.
Allah için.
Tamam okey.
Aynen oradayım.
Dur sana dönelim. Dediğim gibi dernek başkan yardımcısı Serpil ablanın yanındayız. Pazar günleri eğer, ya şimdi burada telefon numarası vermek doğru olmaz. Ondan dolayı pazar günü gelmek istiyorsanız sabah saat yedi gibi, pazar günleri yedi gibi, salı günleri beşte.
Beşte açıyoruz. Beşte de burada olabilirler.
Aynen. Gelip yer vardır büyük bir ihtimal olur ama bu hafta geldim bayağı bir kalabalık.
Kalabalık.
Hem de şey yönünde sezon da açıldı. Kışlık sezonu kıyafet çok fazla.
Salıya eş değer olduk.
Yani. Salı biraz daha mı hareketli yenge, pazar mı daha hareketli?
Salı günü. Salı daha hareketli ama pazarda artık ona ulaştı.
Yani iki günde onunla beraber gidiyor.
İkisi aynen aynen.
Aliya da aynı şekil oturdu yavaş yavaş.
Ala da devam. Orası da oturdu.
Benim bir zamanım olsa geleceğim ama geleceğim.
Bekliyorum.
<laughs> Tamam yengem, görüşmek üzere.
<laughs> Bekliyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sağ ol yengem. Biz Bornova Özkanlar Bit Pazarı'nda çekimlerini tamamladık. Şimdi esnafın, tanıdık esnaf arkadaşlarımızın yanına gideceğiz. Bir çay kahvelerini içeriz, bir sohbet muhabbetlerini ederiz. E oraya da zaten ne sohbet ettiğimizi gösterip de pazarın zaten bizim alanımıza ilgimize giren şeylerin videoları, bölümleri sizlere çektik. O zaman size şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.